Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte video çekeceğim arkadaşlar. Oyun. Arkadaşlar hangi karakteri alsam Byron arkadaşlar, iyi çabuk çıktı. Ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oynayalım. Ben sıcak bölge oynamak istiyorum. Sıcak bölge oynayalım. Hadi. Hmm. Ha. Karşı tarafta da Byron var. Arkadaşlar hadi gel gidelim. What? Bir ben gelinin yanına gideyim arkadaşlar. Şunu da bir yuh fırlatalım. Gözünü seveyim ya. Var gelmeden önce başlayacağım benim. Gelin yanında durayım. Yok yok. Evet. Evet yok. <laughs> Ya kafam karışıyor. Bak burası bizim koruma yerimiz arkadaşlar. Bırak bak. Bakın burayı korumalıyız. Ha, doksan altı biz kazandık. Abi. Güldüm de ama ben gözükmüyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Hmm. Hızlı çalıştırıp oynayalım arkadaşlar. Oynayalım. Hadi tek atalım. Hadi ya arkadaşlar, yok yok, basacak bölgede kalmak istiyorum. Arkadaşlar bende Leo var ya. Çalışsana. Çalış. Gözünü seveyim. No. Ben seni şey yapayım. No. Hayır arkadaşlar canım çok kötü. Ben de senin yanına gideyim daha. Sinir oluyorum ya.
Hadi be, ben öldürdüm onu. yetmiş iki. <gasps> Orayı korumam gerek. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, kapattık. Neyse ya. Kaybettik. Daha bu ilk seviye olduğu için iki x yedik arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen like atın. Like attığınızda size yemin ederim ben namaz kılıyorum. Size dualar okurum. Dualarınızın gerçekleştirmesini isterim. Karakterler bol çıksın derim. Yemin ederim. Arkadaşlar bu arada ben bir şey daha diyeceğim. Ben namaz kılmıştım. Öğrendiğim gün kendi başıma namaz kılıyordum. Sonra Brawl Stars'ta bana çok karakter çıkıyor. Max çıkmıştı, Jin çıkmıştı, Leo çıkmıştı, Surge çıkmıştı. Arkadaşlar Nick çıkmıştı. Arkadaşlar ne derecesine arkadaşlar B çıkmıştı. Arkadaşlar ben B'yi çok seviyorum. Ee, seven kişiler lütfen yorumlara like atsınlar. Arkadaşlar bu aralarda yeni güncellemeler geldi. Nic'in iki tane aksesuarı var. Ben bunu denedim ve bu çok hoş. Çok sevdim. Arkadaşlar Rosa'nın da geldi. Rosa etraftaki çimlerde adam varsa yüz hasar veriyor ve onları yavaşlatıyor. Arkadaşlar. Bu konuda var tabi. Ama bende kilit açık değildiği için bana çıkmaz. Bu onun da aksesuarlarının hepsi var. Kendi kendine ulti doldurma. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Lütfen like atın. Size dualar okuyacağım. Arkadaşlar lütfen like atın. Hadi öpüyorum ben sizi.